Şimdi Sezai Bey Üstadımız Allah rahmet etsin, büyük bir düşünce adamı, büyük bir şair ve onun yanında büyük bir ahlak anıtı olarak aramızda yaşadı ve
Türk Edebiyatı'nın kutup yıldızı Sezai Karakoç edebi hayatımıza yön veren fikirleriyle gerçekleştirilen Kocaeli Kitap Fuarı'na konuk oldu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan Hızırla, 40 Saat İçin 40 Konuşma adlı kitabın tanıtımı da Kocaeli Kitap Fuarı'nda gerçekleştirilerek kültür hayatına armağan edildi.
Bir şiir üzerine ve bunu masaya yatırarak 40 tane değerli ismin bir araya gelip o şiiri anlamaya çalışması çok kıymetli bir şey. Sezai Bey çok farklı yönleriyle konuşulabilir. Çok daha genel başlıklar altında da konuşulabilirdi. Ama burada zor olan tercih edildi. Gerçekten zor bir iş. O şiir üzerinden hem Sezai Karakoç'u anlamak, hem o bütün o 40 şiirin birbiriyle ilişkilerini çözümlemek, hem de özelde o şiiri anlamaya çalışmak.